Herkese merhabalar sevgili balık burçları. Bugün sizlerle balık burcunun şöyle bir e, niyetlerini bir açalım yapacağız sevgili dostlarım. Görüyorsunuz karşımda üç çeşit tarot kartlarımı e, sizler için açmaya hazır ve nazırım. Umarım sizler de hazırsınızdır. E, dediğimiz gibi hoş geldiniz, sefalar getirdiniz fal haneme, güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de sizlerin bu güzel enerjilerini kartlarıma yansıtmaya ve düşüncelerime, fikirlerime, söyleşilerime yansıtmaya çalışacağım inşallah. Hepinize e, güzel günler diliyorum bu arada arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sizler iyisinizdir. Sizler iyi oldukça bizler de iyi olacağız diyelim. Sizin için kartlarımı karıştırmaya başlayacağım sevgili balık burçları ve size uzunca bir açılım yapmaya çalışacağız inşallah. Ee, ve size uzun uzun örneklerle anlatmaya çalışacağım. Daha rahat bir şekilde an, e, anlatmaya çalışacağım sizler için. Bakalım. Öncelikle kartlarımı karıştırıyorum. Ben kartlarımı karıştırırken sizler de niyetlerinizi tutabilirsiniz sevgili balık burçları. Ee, ve lütfen sesli bir şekilde söylerseniz niyetlerinizi doğa enerjinizi almış olur. Her zaman kırk defa söylenilen laf gerçek olurmuş derler. Ee, sizlerin de iyi dileklerinizin bir an önce gerçekleşmesini temenni ediyoruz diyelim sevgili balıklar. Şöyle ben kartlarımı evet karıştırdığıma eminim ve sizlere tek tek açılım yapmaya başlıyorum. Beni dikkatli dinlerseniz, özellikle videoyu atlamadan dinlerseniz çok memnun olurum sevgili balıklar. İlk kartımla başlıyorum. İlk kartımda e, bana sürekli böyle e, balık burcunda bir problem olduğunu söylüyor. Balık burcu insanları karşı taraftaki insanlarla son zamanlarda çok fazla sıkıntılar yaşadığını ve bakın insanlar böyle sırtınıza sırtınıza hançerler sapladığını görüyorum. Sevgili balık burçları, belli ki karşınızdaki insanların bir had sorunu var. Yani haddini bilememe sorunları var. Ve insanoğlu böyledir. Bir e, yerini, ne, nerede olduğunu, e, yerinin kendisine neyi gösterdiğini bir türlü anlayam- anlamış değil. Çünkü şöyle bir şey var. Siz altınsanız karşı taraf taş olduğunu bir türlü maalesef göremiyor. İnsanoğlu da böyle, böyle bir şey olduğu için maalesef had sorunu gerçekten fazla. Kime iyi, iyi niyet gösterdiyseniz hep bir nankörü olmuş, fazla sevginiz suistimal edilmiş, iyi niyetiniz suistimal edilmiş, insanlara olan bakış açınız suistimal edilmiş. Hep bir böyle suistimal edilme durumları var ve artık sizler de ne yapacaksınız? Artık insanları elemeye başlayacaksınız.
Diyorsunuz ki artık denizle kumu birbirinden ayırmaya başlıyorum. Çünkü hayatımda e, bu tip insanlarla e, beraber olmak istemiyorum. Duyduklarım artık canımı yakmaya başlıyor diyorsunuz ve e, artık o karanlıkları aydınlığa doğru gözetmeye çalışıyorsunuz sevgili balık burçları ve insanlarla derinden bir ayrışma yaşayacaksınız. Şu aralar yalnızlık sizin için en güzel şey gibi geliyor diyebilirim. Ve ikinci kartımı açtığımda sevgili balık burçları, bana ikinci kartımda, klasik tarot kartımda bana diyor ki bir şeyler umuyorsunuz, bir şeylerin dileği içerisindesiniz, bir şeyleri düşünüyor ve plana koyma derecesine gelmiş durumda olabilirsiniz diyor sevgili balık burçları. Şu aralar biraz hayal dünyasındasınız diyebilirim. Hayalinizdeki şeyleri gerçekleştirmeyi bir an önce hedef belirleme haline düşmüşsünüz. Özellikle kariyer hayatınız sürecinde, iş hayatınız, kariyer hayatınız veya eğitim hayatınız. Size bu üçü hakkında söylemek istiyorum. E, gayet başarılı, dinamik ve sert bir şekilde olduğunuzu görüyorum. Sert eleştiriler yapıyorsunuz iş hayatınızda bakın. Sert eleştiriler yapıyorsunuz. Lütfen bu sert eleştiri, eleştirileri biraz daha böyle yumuşatmaya çalışın diyelim. Çünkü bu size biraz zarar verebilir. Ama yumuşattığınızda kendinizi net bir şekilde ifade ettiğinizi anlayabilirsiniz. İş hayatındaki durumlarınız ya da iş arkadaşlarınızla yaşamış olduğunuz çatışmaları bir an önce böyle dizginleyebilirsiniz diyebilirim. Ve parasal konuda da maddi konuda da yeni bir işin gelişiyle de maddi konunuzu biraz daha böyle baskılamış olur. Maddi sıkıntıları baskılamış olursunuz sevgili balık burçları. Çok güzel bir şekilde e, ilerleyeceğinize eminim ve dilekleriniz, hayalleriniz tek tek inşallah gerçek oluyor. Dediğimiz gibi eğitim hayatı hakkında da bir şey söylemek gerekirse eğitim hayatında da yüksek bir mertebeye gelecek boyutlarda bir yerde e, bir yeri kazanma isteğiniz var. İyi bir üniversite olabilir. E, ya da üniversiteyi bitirip iyi bir yere atanma isteği olabilir. Ee, o yüzden şu an hali hazırda okuduğunuz eğitim sisteminizde ya bir bölüm değişikliği yapabilirsiniz e, ya da e, tamamen fikri, fikir değiştirip başka bir e, mesleğe odaklanabilirsiniz diyebilirim. Böyle bir yorum size yapabilirim. Ve arkadaşlar şöyle bir şey, e, hayatınızda aile içerisinde bir kırgınlıklar yaşıyorsunuz diyor. E, aile içerisinde e, hani kol kırılır içinde kalır derler ya, böyle e, bir şeyler olmuş. Ailede anlaşmazlıklar yaşanmış. Aile içerisinde herkes bir birbirini kırmış gibi görünüyor. Aileyi toparlamak sizin elinizde diyor. Lütfen aileyi toparlayın ve bununla alakalı bir takım konuşmalar yapmak durumundasınız.
Yoksa böyle bir kar tanesi gibi süzülüp yere düşeceksiniz. Ailede diyor biraz parçalanmalar, hatta anlaşmazlıklar, biraz ufak tefek böyle sözcüklerle birbirini kırma durumu var. Demek ki bizlere ne söylüyor balık burcu? Burada balık burcunda e, laflar, kelimeler, ağızdan çıkan sözler sizin için bu ay çok önemli diyor. O yüzden lütfen e, bu konulara biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Karşınızdaki insan sizin en yakınınızda olsa söylediği şeyleri aslında biraz kulak ardı yapın. E, çünkü söylediği şeyler belki canının yandığından kasıt size e, iyi şeyler söylemiyor olabilir. O yüzden e, siz de bunu böyle biraz baskılarsanız daha iyi olur sizin için diyelim. Daha iyi ilişkiler olabilir diyor e, sevgili balıklar. Kötü rüyalardan kalkıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim. Artık kötü kabuslar sizin için hayal olacak. Ee, yani artık onları görmeyeceksiniz diyor. Hayatınızda yaşamış olduğunuz kötü şeylerden bir anda uyanmış kadar olacaksınız sevgili balık burçları. Kötü günler bir anda puf olup böyle hayalmiş gibi diyeceksiniz ki bir hayaldi geçti gitti gibi yorumlar söyleyeceksiniz sevgili balık burçları. O yüzden burada da söylemiş olduğu gibi bir anda kötü şeylerden hop ayaklanacaksınız diyor. Ve sevgili balıklar, tılsım kraliçesi, e, düşüncelisiniz. E, bir şeyleri düşünüyorsunuz. Vücudunuzda birkaç ağrılarınızın olduğunu söyleyebilirim. Vücudunuzda yaşamış olduğunuz ağrılar acaba bende bir şey mi var gibi takıntılı hale gelmiş olabilir. Ama bu takıntılı hali e, bir an önce bırakacaksınız. Çünkü etrafınızı güller sermiş, e, hızla bir sağlığa kavuşma durumu olacaktır. Ailenizi dinlemelisiniz arkadaşlar. Kart bana diyor ki anne baba iç içe olarak görüyorum. Aileyi dinlemek durumundasınız. Aileniz size bir şey söylemiş, bunu yapmamışsınız, pişmanlığını yaşamışsınız diyor. Aile size diyecek ki siz de aileye döneceksiniz. Ben pişman oldum, sizin dediğinizi dinlemedim, bu konular beni biraz pişman etti diyebilirsiniz sevgili e, balık burçları. Sevgili dostlarım, e, aileye yönelme durumu olacak diyor. Ailede biraz sizin başınıza bu durumu biraz e, söyleyebilir, başınıza kakabilir. O yüzden e, diyeceksiniz ki evet siz söylediniz, ben dinlemedim ama e, nereden dönersem döneyim bu durum benim için bir kar diyeceksiniz. Ve sevgili dostlarım, e, biraz böyle hayal kırıklığına yaşayabilirsiniz. E, pişmanlığınız olabilir. Pişmanlıklarınızdan artık dönecek duruma gelmiş oluyorsunuz diyor. Ve diğer kartlarımı şöyle bir karıştırmak istiyorum sevgili balıklar. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım sevgili dostlarım. Sizler için bir açılım yapmaktayım ve sizler için e, burada yirmi dakika boyunca e, bir hiç durmadan e, konuşuyorum, bir emek sarf ediyorum. Sizler de bana e, yardımcı olursanız bu konuda çok memnun olurum.
Sevgili balık burçları, e, şimdiden sizlere çok teşekkür ederim. Ve bizleri nerelerden yazıyorsunuz? Balık burçları bizleri nerelerden izliyor? Onu da e, yazarsanız yorumlara çok memnun olurum. Diğer kartımı açtığımda dinarların süvarisiyle e, başlıyor bana anlatmaya. Ey kalbim, senin için müjdeler var diyor. Kartımızın güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar e, içinizi ısıtacak güzel haberlere kalbinizi açacaksınız diyor burada. Belli ki bir yardan, bir sevgiliden e, gelecek bir mesaj var diyor. Belki küs olmuş olduğunuz eşiniz veya flörtünüz olabilir. Bundan geri dönüş e, yaşanabilir diyor burada. Ya da birleşmek istediğiniz evliliklerde e, boşanmışsanız e, ve birleşme isteği tekrar yeniden canlanabilir. Tabii ki bu e, her balık burcu için geçerli değil. Lütfen kendinize göre yorumlarsanız çok çok memnun olurum sevgili dostlarım. E, bazı balık burçları belki e, tekrardan yeniden barışmayı düşünebilir. Boşandığı eşiyle tekrardan yeniden barışmak isteği olabilir. E, bir konuşun derim sizlere. E, çünkü burada bir olumlu bir e, süreç var diyor. Biraz zorlayabilir sizi ama olumlu bir süreç var. Ve kılıçların padişahı, şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak diyor. Çok güzel. Bakın hep kalple, güzelliklerle, iyilik size e, iyilik getirecek. İyilik iyidir diyoruz sevgili dostlarım. Yani burada şu anki zamanını diyor atlatmaya bak. E, çünkü ileriki zamanlarda mutlu olacağın süreçler senin için geliyor diyor. Sana bu, burada aslında bir haber çağrısı yapıyor. Şu anki diyor yaşadıkları senin için diyor kötü şeyler değil. Yani e, sen onu kötü adlandırıyorsun ama güzel şeylerin geleceğine inanabilirsin. O yüzden geleceğe biraz daha odaklan ve şimdiye sevin. Gelecekte seni çok güzel şeyler bekliyor diyor sevgili balıklar. Ve imparator diyor, imparatorun başındaki taç gibi ol diyor. Biraz sakin, ee, nasıl o padişahları, eski dönem padişahlarını, imparatorlarını biraz kafanızda canlandırın sevgili dostlarım. Nasıl insanlardı? Ee, gayet eğitimli, kibar ve e, muhteşem düşünen insanlardan e, birileriydi o padişahlar, imparatorlar ya da gelmiş geçmiş e, başbakanlar gibi düşünebilirsiniz. Sevgili dostlarım, burada diyor ki her zaman lafını bilmen gerekiyor. Söylediğin e, kelimeyi kırk defa düşün, ondan sonra söyle diyor söyleyeceğin kelimeyi. Ve e, her zaman ağır başlı ol. Balık burcu, sakın hiçbir şeye böyle bir anda atlamaya çalışma. Ağır başlı ol çünkü her şey senin için güzel bir şekilde sonuçlanacak.
O yüzden şu anki fevri hareketler seni e, kötü demeyelim, e, şu anki fevri hareketleriniz sizi sıkıntıya sokabilir ama e, diyor ki şu fevriliği bir bırakın, şu hızlılığı bir bırakın, her şeyi ol, e, olduğu gibi yaşamaya çalışın. E, çünkü güzel şeyler yakındır dedik e, ve bunların mükafatlarını da sizlere inşallah verecektir sevgili, e, ay çok özür dilerim sevgili balıklar, yanlış kart açtım, yerini açacaktım. Kılıçların dörtlüsü, ilahi bütünlükle kaybolmak doğanın ruhundadır. Sizin ruhunuzu canlandıran bir şey var. Bu şey aslında iman sevgisidir. Çünkü e, insanoğlu ne kadar dua ederse o kadar kendisini e, motive etmiş olur. Aslında bizim dua dediğimiz bir nebze motivasyondur insan için. Motive edici şeylerden bir tanesidir. Çünkü insanın içini ferahlatır, rahatlatır. Kendinizi böyle e, farklı bir e, algıda hissedersiniz. Çok özür dilerim. O yüzden kendinizi dualara saklıyorsunuz, kendinizi dualara gömüyorsunuz sevgili dostlarım. Sanki böyle e, hayatınızda Küçük Prens hikayesini okumuş musunuzdur bilmiyorum ama e, sanki o tilki ve bir tane gül dalıyla e, kalmış gibisiniz ve hayatınızda e, Tanrı'dan başka bir şey yokmuş gibi bir durum var diyor. Yalnızlığa o kadar çok kendinizi kaptırmışsınız ki sevgili balık burçları, hayatınızda yaşamış olduğunuz şeyler e, size yalnızlığı tattırmayı bir tık daha öne doğru itmiş gibi bir durum var. Ama bu yalnızlıktan hoşnutsuz değilsiniz. Aslında bu yalnızlığınızı seviyorsunuz diyebilirim. Çünkü insanlarla uğraşmıyorsunuz. En basit şeylerden bir tanesi insanlarla ya da akrabalarla uğraşmama gibi bir durum var diyor. O yüzden e, aslında bu şey güzel şey, e, dualarınız inşallah kabul olsun diyelim. Şöyle değneklerin dokuzlusu, e, Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Evet, bakın e, o kadar düşünceli bir kart ki burada bizlere çıkaran, e, bize anlatmak istediği şeylerden bir tanesi. Bir şeyi hayal ediyorsan o şeye ulaşmak için önce araçlarını kontrol etmen lazım. Yani eğer bir deftere yazı yazmak istiyorsanız bir kaleme ihtiyacınız ve silmek istiyorsanız defterde yazılanları bir silgiye ihtiyacınız vardır, öyle değil mi? Yani iyi bir yere gelmek için belki de iyi bir eğitime ihtiyacınız var. Buna bir başvuruda bulunabilirsiniz. Belki bir iş yeri açacaksınız, e, kurslara başvurmuş olabilirsiniz. Önce iyi bir eğitim, Daha sonra iyi bir iş olarak düşünebilirsiniz. Ya da bir aile kurma isteği, e, aile kurma isteği olabilir diyor burada. Aile kurma isteğiniz varsa sizlere birisi aracı olabilir ve e, bu konuda sizlere birilerini önerebilir sevgili balık burçları. O yüzden hayatınızda böyle bir e, sirkülasyon ve aracılı işlemler olacak. Belki de bir işe gireceksiniz. O işe girebilmek için bir kişi aracı olacaktır. Sizin tarafınıza referans olmak isteyebilir. O yüzden bununla alakalı da belki bir durum e, olabilir. Değneklerin onlusu, Nemrut benzeri kendinin e, alevlerinden kurtul. Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Arkadaşlar diyor ki artık geçmiş geçmişte kaldı. Geçmişi düşünmek ancak sizin içerinizi yakar diyor. O yüzden geçmişi geçmişte bırakıyoruz. Artık şimdiye doğru yola çıkıyoruz. Bazen geçmiş aklınıza gelebilir. Lütfen bu geçmişi bir kenara bırakın diyor ve artık geleceğe odaklanma zamanı gelmiş. Yaşadınız, şimdiye odaklan ve geleceği düşün diyebiliriz. Son kartımız Haleti Ruhiye kartımızı da karıştıralım bakalım. Ondan sonra son yorumlarımızı da yapıp artık sizlere veda edeceğiz sevgili balık burçları. Şöyle ben karıştırdım diyelim ve ilk kartımı sizler için açıyorum. Suçluluk. Birileri suçluluk duyuyor. Belki size söylediği şeylerden, belki de size yaşattığı mevzulardan dolayı kendisi suçluluk içerisinde hissediyor ve size gelecek diyor ve geldiği kişi de sizden özür dileyecek. Ee, bak ben bu hatayı yaptım, ee, bu durumdan da hiç hoşnut değilim ve suçluluk duyuyorum diyecek. Ee, ve sizden bir özür dileme sürecine doğru geçiş sağlayacak diyor. Birileri sizden özür dileyecek sevgili balık burçları. Düşünmek, siz bu durumu biraz böyle bir düşüneceksiniz. Diyeceksiniz acaba ben bunu kabul edebilir miyim yoksa ben bunu kabul etmez miyim? Bir düşünce olacak. Yani e, burada e, biraz böyle kafanız kurcalanabilir ya da kafanız karışabilir. E, o yüzden ne diyelim? Bir düşünme sürecine kendinizi atacaksınız. Bu süre içerisinde kişiye olumlu ya da olumsuz geri dönebilmek adına biraz düşüneceksiniz. Diyeceksiniz ki biraz zamanım var, düşünmek istiyorum. Ee, eğer ki suçluluk duyduysan, pişmansan ben bu durumla alakalı biraz böyle kendi içerisi, kendi içerimde bir analiz yapmak istiyorum diyeceksiniz. O analiz içerisinden bakalım neler çıkacak, hep beraber ileriki zamanlarda görmüş olacağız. Düşmanlık çıktı arkadaşlar. Birileriyle bir düşmanlık içerisinde olabilirsiniz. Ee, siz değil ama karşınızdaki insan size düşmanca saldırmaya çalışabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Hedef haline gelmiş olarak görünüyorsunuz burada. Lütfen insanları, yakınınızdaki, çevrenizdeki insanları iyi seçmekte fayda var. Birileri size düşmanlık edecek. Beklemediğiniz anda beklenmedik bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz diyor. O yüzden e, bu konularda biraz böyle kendinizi E, savunma haline alabilirsiniz. Özlemek kartımız çıkmış. Arkadaşlar hayali bir kişiyi özlüyorsunuz diyor. Bu da belli ki hayatınızdan göçmüş gitmiş, vefat etmiş bir kişiyi gösteriyor. E, hayatınızdaki vefat etmiş bir kişiyi özlüyorsunuz diyor sevgili balık burçları. Bu hayattan olmayan bir kişi diyebilirim. E, böyle bir özlem içerinizde inşallah e, ne derler e, bu özlem bir an önce e, diner ve e, kafanızı başka şeylerle oyalarsınız diyelim. Ve kader diyor. Sizin için kader kartımız çıkmış burada sevgili balık burçları. Hayatınızda, e, kaderinizde bazı isyankar durumlarınız olabilir. Kaderinize isyan ediyor veya e, kaderinizi değiştirme isteği içerisinde olabilirsiniz diyor. Ama hepimizin alnına ne e, yazıldıysa onu yaşama içerisi, e, onu yaşama süreci içerisindeyiz. E, fakat kaderimizi güzelleştirebiliriz. İyi düşünürsek her şey iyi olur. Kötü düşünürsek her şey kötü olur. O yüzden iyi düşünmekte e, fayda var ve ayrılık kartı diyor. E, belki bir mekan değişikliği, belki de e, yeni bir ilişkiye başlama adına bir ayrılık gerçekleştirebilirsiniz sevgili balık burçları. Bunu da sizlere bilgisini verelim. Evet balıklar, sizlere bugün tarot açılımları yaptık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Her şeyi olabildiğince olabildiğince tüm, tüm çıplaklığıyla anlatmaya çalıştım. yirmi dakika boyunca sizlere e, hiç durmadan anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsin, beğenmişsinizdir sevgili dostlarım. E, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Allah sizlere güzellikler, mutluluklar, bereket, huzur, sağlık, e, para eksik koymasın diyelim. Her şeyden önce sağlığınız olsun diyelim sevgili dostlarım. Yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten fal hanemde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.